iki bin yirmi altı L G S yolculuğumuz başladı. Sıkı sıkıya çalışıyoruz. Bugün sizlerle birlikte L G S sözelde hangi dersler gelir? Hangi dersten daha fazla soru gelir? Mesela Türkçe'de, inkılap tarihinde hangi konulara ağırlık vermemiz lazım? Bugün bunları çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Zaten sınava girdiğimizde bir Haziran sabahında ilk başta bize sözel kitapçığını verecekler Tonguç'um. Sözel kitapçığını açtığımızda saat dokuz buçukta Sözel esasla çalışıldığında çok kolay bir kısım.
Hocam sözler zor mu ya?
Sayısalla kıyaslandığında sayısalda matematik fen gerçekten zorlayıcı. Ama sözelde Türkçe haricinde diğer dersler rahatlıkla full yapılabilecek kadar kolay dersler. Sadece ilk başta Türkçe ile başladığımız için eğer az kitap okuduysak, az soru çözdüysek, kendimizi L G S sistemine yani sınav sistemine hazırlamadıysak Türkçe'de biraz zorlanıyoruz. Yani uzun sorular var doğru ama sınava dokuz buçukta Türkçe ile başladığın zaman eğer önceden hazırlık yapmadıysan, yani sınav kondisyonu iyi değilse ya Türkçe'de biraz zorlandım diyorsun.
Uzun sorular var hocam.
Sonra sayısala da bu yansıyor. O yüzden en başta sözeli çok iyi çalışacağız. Sözelde neler geldiğini çok iyi bileceğiz. Sonradan da sınava girdiğimizde sözelde kendi şovumuzu yapacağız. Ardından da sayısalda matematik ve fende en yüksek netlere ulaşıp hedeflerimizi kazanacağız. Şimdi L G S sözel oturumda biliyorsun Tonguç'um toplamda elli soru soracaklar bize. Bunların yirmi tanesi Türkçe, on tanesi inkılap tarihi, on tanesi din, on tanesi yabancı dil. Yani genellikle İngilizce çözüyor öğrenciler. Burada şunu bilmemiz lazım. Türkçe'de on yedi konu var. on yedi konudan bize yirmi tane soru geliyor ama bunların içerisinde paragraf konusu var ki çok çok önemli. Sadece paragraftan ona yakın soru geliyor. Bunu bilmemiz lazım. İnkılap tarihinde yedi konumuz var. on soru getiriyor bize. Din dersinde konu sayısı az ve din kolay bir ders. Böyle çok zorlayıcı sorular gelmiyor. beş konudan toplam on tane soru yöneltiliyor bize. İngilizce'de ise on tane konu var. on tane soru soruluyor. İngilizce'de kelime bilgisi önemli. Kesinlikle bize gramerde işte he'den sonra s takısı gelir, she'den sonra s takısı, böyle şeyleri sormuyorlar. Daha çok kelime odaklı soru soruyorlar İngilizce'de. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. İlk başta Türkçe ile başlayalım. Zaten sınava da dokuz buçukta Türkçe oturumuyla başlayacağız. L G S Türkçe yolculuğunda İlk dönemde karşılaşacağımız birçok konu, daha doğrusu bütün sekizinci sınıf boyunca karşılaşacağımız birçok konuyu biz önceden beşinci sınıfta, altıncı sınıfta, yedinci sınıfta gördük Tonguç'um. Yani mesela sözcükten daha zor değil de daha seçici bir şekilde yoruma dayalı sorular geliyor.
Ama daha zor çıkıyormuş diyorlar hocam.
Yani mesela sözcükte anlamda bize altı çizili sözle anlatılmak istenen nedir diyor. Ya da cümlede anlamda bu cümleyle vurgulanmak istenen nedir diyor. Eğer sen önceden bol bol soru çözdüysen, eğer kitap okuma alışkanlığın varsa, yani sürekli olarak ekran bağımlısı değilsen Türkçe'de çok rahat yüksek başarılara ulaşabiliyorsun. Burada şuna dikkat edeceğiz Tonguç'um. Sözcükte anlam, cümlede anlam, deyimler ve atasözleri, parçada anlam, yazım ve noktalama, parça anlatım. Bunları zaten beşinci sınıfta, altıncı sınıfta, yedinci sınıfta çok defalarca gördük ve bunlarla alakalı bayağı da soru çözdük. Sadece yapmamız gereken şey bunlarla alakalı soruları kondisyonu artırarak devam ettirmek. Dil bilgisinde ise yeni konular öğreneceğiz. Nedir o yeni konular? Fiilimsi, cümlenin ögeleri, cümle türleri, anlatım bozukluğu ve fiil çatısı. Bu beş konuda dünyanın en kolay konusu. Hiç endişelenmene gerek yok. Bunları harika bir şekilde öğreneceğiz. Dolayısıyla sen Türkçe'de dikkat etmen gereken şey paragraf. Zaten geçmiş yıllardaki sorulara baktığımızda, Türkçe'de çıkan sorulara baktığımızda iki bin yirmide, yirmi birde, yirmi ikide, yirmi üçte, yirmi dörtte, yirmi beşte Her zaman anlam bilgisinin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Yani sözcükte anlamdan iki soru geldi geçen sene. Cümlede anlamdan iki soru, parça anlamdan beş soru. Buradaki parça anlamdan kastımız şu, yani parçada ana düşünce, konu, yardım düşünce başlıkları. Aynı zamanda parça yapı, sözel mantık, tablo grafik, görsel yorumlama. Dolayısıyla burada dikkat ettiysen anlam bilgisi sınavın yüzde ellisini oluşturuyor. Ardından yazım kuralları ve noktalama işaretleri yüzde yüz soru gelen kısımlar. Bunlardan birer soru geliyor. Sonrasında bazen fiilimsiden soru geliyor. Bazen cümle ögelerinden, bazen cümle türlerinden, bunların arasında dolaşıyor. Ama senin için en önemli kısım anlam bilgisi. Dolayısıyla iki bin yirmi altı L G S'ye baktığımızda fiilimsiden biz bir soru gelir diyoruz. Ama fiilimsiden gelmezse bize cümle ögelerinden soruyorlar. Dolayısıyla burası bir sıfır ya da bir sıfır şeklinde yazmamız gerekiyor. Ya da sıfır bir de diyebiliriz. Ama yazım kurallarından yüzde yüz bir soru gelecek. Noktalama işaretlerinden yüzde yüz bir soru gelecek. Sözcük anlamdan yüzde yüz iki soru gelecek. Cümlede anlamdan yüzde yüz üç soru gelecek. Parça anlamdan yüzde yüz beş soru gelecek ki burada parça anlam deyince sadece tüm paragrafları zannetme.
Beş.
Burada tablo grafik görsel yorumlamadan da en az üç soru geliyor. Parçada yapı diğerlerini birleştirdiğimiz zaman, hatta burada gelecek birazdan, tamamen toplamda on soruya ulaşıyor. Metin türlerinden bazen soru geliyor, bazen gelmeyebiliyor. bir sıfır yazıyorum. Söz sanatları da yine aynı şekilde. Diğer kısma baktığımızda fiile çatı da yine bir sıfır kısmında, cümle türleri de yine bir sıfır kısmında. Neden bir sıfır diyorum? Bunlar zaten çok kolay konular Tonguç'um. Yani cümle türleri konusunu ben şimdi sana bir dakikada bile anlatırım. Ama cümle türleriyle alakalı bazen soru iki bin yirmi dörtte soruyor, iki bin yirmi beşte sormuyor. iki bin yirmi üçte soruyor, iki bin yirmi ikide sormuyor. Dolayısıyla biz bunları öğreneceğiz ama hayır hayır bizimle esasında şunu demek istiyorlar.
Bizimle oynuyorlar hocam.
Siz bunları bilin ama esas konu parçada anlam. Esas konu tablo grafik.
Aa.
Çünkü sen L G S'yi kazan.
Paragraf mı çözmeliyim hocam?
Kesinlikle Tonguç'um. Çünkü sen Anadolu Lisesi'ni kazandığında diyelim ki Fen Lisesi'ne gittin. Orada sana böyle uzun uzun tablolar verecekler. Grafikler verecekler. Yazılar verecekler. Sen bunları okuyup anlayabiliyorsan o zaman gel bu listede oku diyorlar.
Bu matematik sorusu mu hocam?
Bu Türkçe sorusu ama matematikte de buna benzer veri analizi diye bir konu var. Benzer bir şekilde tablo grafikleri okuyup anlamamızı istiyorlar Tonguç evladım benim. Anlatım bozukluğundan yine bir soru geliyor, onu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla L G S'de anlam bilgisi en önemli kısım, paragraf en önemli kısım. Hemen inkılap tarihine geçiyorum. İnkılap tarihi çalışıldığında ve doğru sorular çözüldüğünde, yani gerekli sorular çözüldüğünde yine çok rahat full yapılabilen bir ders. Burada bir kahraman doğuyor ünitesiyle başlıyoruz. Milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar, ardından ya istiklal ya ölüm, Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye, demokratikleşme çabaları, Atatürk dönemi Türk dış politikası ve Atatürk'ün vefatı ve sonrası konularını görüyoruz. Burada ilk dönem konuları çok çok önemli L G S'de. Zaten iki bin yirmi beş L G S'ye baktığımızda bir kahraman doğuyor, bağımsızlık yolunda atılan adımlar, ya istiklal ya ölüm ve Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye'nin bak üç, iki daha beş eder. beş, üç tane eder, sekiz eder. Zaten on soru geliyor. Yani on sorunun neredeyse sekizi birinci döneme yakın konulardan geliyor. Dolayısıyla biz birinci dönem konularını çok iyi bilip temelimizi sağlam bir şekilde ilerleyeceğiz ve tıkır tıkır netlerimizi artıracağız Tonguç evladım benim. Bir kahraman doğuyor'dan da yine L G S iki bin yirmi altıda bir soru bekliyoruz. Bağımsızlık yolunda atılan adımlardan üç soru. Milli bir destan ya istiklal ya ölümden de yine iki soru bekliyoruz ki bu da L G S'de yüzde altmış konularını kapsamış oluyor. Sadece birinci dönem konuları. İkinci dönem konularına baktığımızda En önemli konu Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye. Burası iki soru geliyor. Yani milliyetçilik, inkılapçılık, laiklik, devletçilik, Atatürk ilkelerini ve çağdaşlaşan Türkiye'deki değişimleri çok iyi bilmemiz lazım. Yine demokratikleşme çabaları geçen sene ve ondan üzerine birer soru geldi. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuya önem vermeye başladı. O yüzden buradan da bu yıl yüzde yüz bir soru bekliyoruz. Atatürk dönemi Türk dış politikası bazen soru gelen bir konu. Buradan ise soru son yıllarda hiç gelmedi. Dolayısıyla buraya da yüzde kırk diyebiliriz. Geldik din kültürü ahlak bilgisine. Burada dinde zorlama yok. Zor soru gelmiyor. Ancak peygamberlerle alakalı ve bazı ayetlerin yorumuyla alakalı dikkatli olmamız gerekiyor. Kader inancı, zekat ve sadaka, din ve hayat, Peygamber Efendimizin örnekliği, Hazreti Muhammed'in örnekliği, Kur'an-ı Kerim özellikleri beş temel konu var ve bu konulardan toplam on soru geliyor. En fazla soru gelen konular yine birinci dönem konuları. Kader inancından üç soru, zekat ve sadakadan iki soru, din ve hayattan iki soru, peygamberimizden iki soru, Kur'an-ı Kerim özelliklerinden bir soru geliyor. Peki L G S iki bin yirmi altıda nasıl olacak? Yine benzer şekilde kaderden iki soru gelecek ki bunun bir tanesi bilgiye dayalı oluyor Tonguç'um, dikkatli olmalısın. Zekat ve sadakadan yine üç soru bekliyoruz. Yine bunun da bir tanesi bilgiye dayalı oluyor. Yani bilmiyorsan yapamıyorsun bu soru.
Diğerleri okuduğunu yapsam
Aynen, diğerlerinin okuduğunu anlama sorusu ama mesela diyelim ki geçen seneden bir örnek verecek olursak L G S iki bin yirmi beşte bize Üsve-i Hasene'yi sordu. Üsve-i Hasene kelimesinin ne anlama geldiğini bilmiyorsan Peygamber Efendimizin güzel örnek olması, bununla alakalı ayeti bul dedi bize.
o ne hocam?
Sen Üsve-i Hasene'nin güzel örnek olduğunu biliyorsan soruyu yapıyorsun. Bilmiyorsan aa diyorsun, o ne diyorsun. Dolayısıyla bilgiye dayalı sorulara karşı hazırlıklı olmamız lazım. Din ve hayattan da iki soru geldi. Dolayısıyla birinci dönem konuları yüzde yetmişini oluşturuyor din kültürü ahlak bilgisinin. Ama ikinci dönem konuları ise yüzde otuzu. Niye? Peygamber Efendimiz'den iki soru geliyor. Çok kolay, mintoş, güzel sorular. Böyle Peygamber Efendimiz'in merhametli olması, iyiliksever olması. Okuyorsun, anlıyorsun, yapıyorsun. Kur'an-ı Kerim özelliklerinden de bir soru geliyor Tonguç evladım benim. Geldik İngilizceye. İngilizce'de en önemli şey kelime. Yani eğer kelime bilgi eksikse...
Hello teacher.
Hello Tonguç'um. Eğer kelime bilgin eksikse, kelime bilgin zayıfsa, kelimeleri ezberlemediysen sınavda maalesef yapamıyorsun. Ben grameri iyi biliyorum. Hiçbir işe yaramaz. Mutlaka mesela natural forces. Bu kelimenin anlamını bilmiyorsan natural ne demek, science ne demek, chores ne demek, the inter- internet ne demek mesela Tonguç'um?
İnternet hocam bağlandığımız şey.
Evet, internet Türkçesi genel ha, internet demek. Sen bu interneti nasıl hemen tak diye biliyorsan ne olduğunu, adventures'ın da maceralar olduğunu bileceksin. Ya da in the kitchen'ın mutfakta olduğunu bileceksin.
Turizm çok zor hocam.
<laughs> Turizmde Türkçe'ye geçmiş. Yani bazı kelimeler Türkçe'ye zaten geçmiş. Diğerlerini de ezberlersen L G S İngilizce'de full yapabilirsin Tonguç'um. Hemen hemen her üniteden birer soru geliyor ama son üniteden soru sormuyorlar. Bu sene sordular esasında. Bağlantılı olarak sordular. Yani direkt ondan değil de bunun içine yerleştirdiler. Ama Friendship, Teen Life'tan mutlaka soru geliyor bir ya da iki şeklinde. Peki bu sene iki bin yirmi altıda nasıl soru bekliyoruz? iki bin yirmi altı L G S'de yine zaten şu var Tonguç'um. Zaten sadece friendship'e bağlantılı kelime sorusu bir tane geliyor. Ama friendship'in içinde like, dislike gibi her ünitenin içinden geçmiş konular var. Onları düşünürsek esasında iki soru geliyor. Teen Life'tan bir, In the Kitchen'dan bir, On the Phone'dan bir, The Internet'ten bir soru geliyor. Dolayısıyla yüzde altmışını oluşturuyor birinci dönem konuları. The Adventures, Tourism, Chores, Science yani ev işleri, bilim konularından birer soru geliyor. Natural Forces'dan bazen soru geliyor, bazen gelmiyor. Şimdiye kadar soru gelmediği için buraya da yüzde kırk diyebiliriz. Peki şimdi ne yapacağız? L G S iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Mükemmel bir şekilde hazırlandığımız bir sene olacak. iki bin yirmi beşin soruları önümüzde, iki bin yirmi dördün soruları önümüzde. Milli Eğitim Bakanlığı zaten kazanımları veriyor. Ben soruları buradan soracağım diyor. Örnek sorular var. L G S çıkmış sorular var. Bizler de senin için mükemmel bir yol haritası hazırladık. Zaten yediden sekize kampımıza başladık. Şimdi L G S şampiyon kampımız başlıyor. Burada videoları dikkatli bir şekilde izlersen, videoları izledikten sonra burada öğrenme atlasında senin için hangi videoyla bağlantılı hangi kitaplardan sorular çözmen gerektiğini planladık. Onları da çözüp bitirdiğinde L G S Sözel'de inşallah full yapacaksın. En yüksek netlere ulaşacaksın.
İnşallah hocam.
Hepinize L G S iki bin yirmi altı yolunda başarılar diliyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin, başarılar arkadaşlar.